Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Stumble Guys videosunu hiç göndermiyorum size. Stumble Guys yeni bir oyun. Yani yeni çıkmamış yani. 55'te açmayacağım. Arkadaşlar bir de yarın sizlerle birlikte şey videosu çekeceğim. Ne? Sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim. Bir de arkadaşlar bir de Minecraft videosu çekeceğim sizlerle. Ben bir şeylere bakıyorum ama sizin için oynayalım. Arkadaşlar ben eskiden silmiştim, bunu yükledim. Kaç gündür oynamıyorum. Bugün sizlerle oynayacağım. Ve arkadaşlar gene hesabım sıfırlanmamış. Altın Mr. Beast'im var. Bunu çok eskiden bedavaya aldım. Hiç parayla mı, hileyle almadım. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim telefon dondu. Telefon dondu. Hayır! Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Abi ne abi? Oo, yırttım. Hi yazdım bak. Hi. Yani merhaba. Başladım başladım. Hop. Hoppala. 14. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Elendik. Kalan 16 yarışma. Yalnız orada altın Mr. Beast görürseniz o ben değilim. Bakın çıktım.
Ne oluyor? Ben neye rastladım şu an? Şu an ekranımın yanında 3 tane şey var arkadaşlar. Yeter lan yeter. Olmaz. Bunu alacağım. Ben bunu almak istiyorum. Ama 50 cent. Arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte yine maça giriyoruz. Arkadaşlar diyorum ben kendime olarak bir tane maç yapacağım. Onda da tek bir kişi kazanabilir. Yapacağım. İlk kişi kimse ona bakacağım. Ona kanalımı vereyim, kanalımı mı vereyim, kanalını nasıl vermeyi bilmiyorum. O zaman telefonu da vermem lazım. O zaman tüm yaptığım her şey sıfırlanır. Oy! Abicim size zahmet. Oğlum hiç kimse buradan geçemiyor diyorlar lan. Oğlum burası bebek oyuncağı benim için. Bakın demiştim. Bebek oyuncağı. Hayır. Ulan. Ulan şurada bir ölmesen. Mr. Beast kardeşciğim. Mr. Beast. Bakın arkadaşlar ikinci yere kadar. Hop kardeşim önde gitmek yok. 10 kişi daha kazanırsa bu maçı kaybediyorum. Abicim beni de alın. Ya oğlum. İttirmesenize. Ha ba ba. Ağır olun. Abicim. Abicim hepiniz bir araya geldiniz. Gördünüz arkadaşlar. Ben de diyorum nerede ya? Bakın buradaymış, gizleniyormuş. Çakal. Oğlum ya. Bir kez kazanamadım ya. Ayran. Ayran. Bana ne? Kazanmak istiyorum. Niye?
Aha! 10 tane olmak üzereyim. Alipino 76 65, Alipino 76 65. Bakalım, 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 bakalım. 32 tane öğrenci. Hadi 32 tane öğrencim olsun. Hadi 32 tane öğrencim olsun. Ben de sınıfı kışıyorum. Kışıyorum. Ben de oldum 32. Çünkü ben de sınıfa gireceğim. Hadi bu gelsin. Ya şu lazerli yer gelseydi. Çok iyiydim ben orada ya. Alemdar. Oğlum adım ne güzelmiş lan. Şaka şaka adım. Oy! Sakın. Tam tamına geçtim. Bakın arkadaşlar, öyle yapılmaz. Bunun bir hilesi var. Böyle yapmak. Bunun hilesini bilmiyorum. Bunu siz bulun. Hayır. Oh, sonunda. Hayır. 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 Hadi bir kez kazanayım. Sonunda 11.yim. 12.yim bana ne? Oğlum ne ya? Oğlum bu ne? En kolay yerde bile geçmiyor. Bitti kardeşim, şansını deneme. Ben Alemdar 8700 adımı bile diyorum. Zaten kendi adım da Alemdar. Ispanağı ısıyım, ısıyım, ıspanağım. Oo, kara delik açılmış. Oha! Bu ne? Oğlum çok güzel. Ben olsam şu an bunu atlamıştım. İçinden mi geçeceğiz? Allah! Niye? Niye? Ağlıyorum. Anne, denizin ortasında kaldık. Ne yapmamız lazım?
Anne! Hak kazandım. Tur sonuna erdi. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Kazandım, kazandım. Kazandım, kazandım. Bak bunu da kazansam. Oğlum ben burada da çok iyiyim. Ben burayın hilesini biliyorum. Ben burayın hilesini biliyorum. Bakın gördünüz nasıl hileyi buldum. Hayır! Sakın bak sakın! O kadar sana yol gösterdim. Hay senin gibi. Oğlum o kadar sana yol gösterdim ya. Harbi mal çocuk ya. Tamam kardeşim anladık. En iyi dans senin. Çaktırmayın çok kötü. 10 oldum. Bunun daha 11'i mi var? Arkadaşlar ben su içeyim. Kapak kırıldı. Arkadaşlar bir saniye. Oho, oha. Oğlum bundan kaç tane var? Yıldızlar ne işe yarıyor? Ben bir kez abi... Arkadaşlar ben bu arada bilmiyorum şeyi. Oğlum arkadaşlar ben bir kez abime diyeceğim. Bir tane kamera ayarlasın. Şöyle kare olan bir tane kamera var ya. Onun adını bilmiyorum. İşte ondan ayarlasın, bir kez size tipimi göstereyim ya. Tipimi göstererek. Tipimi göstererek. He, şimdi anladım. İstediğimi alabiliyorum. Ben bir tane bundan alacağım.
Tamam abi. Aa! Hadi, hadi. Kardeşim be. Abi yapma be. Son 50 tane kaldı. 50 liraya da bir tane güç aldım. Arkadaşlar keyfiz ha bugün. Bugün sizlerle keyfiz. Arkadaşlar ben bir tane 210 liram varsa şöyle 55 liraya 210 liraya bir tane açtım. Yani 110 liraya. Nadir. Tamam döndürme. Kaç tane açabiliyoruz? Ok. Arkadaşlar sıfır elmasım kaldı. Bir tane sadaka verin bak. Arkadaşlar ben bir tane reklam izleyip şundan alacağım. Hadi bay bay. Lan kapansana. Başladık arkadaşlar. Döndürüyoruz. Bundan da açmıştım. 3 tane. Bundan 85 tane almam lazım. Arkadaşlar haberlere bakıyoruz ama hiçbir şey yok. Videolarda da yok. Oğlum bir tane oynayacak bir şey yok mu ya? Bari paralı Minecraft'ı bugün sizinle oynayalım ya. Tabletime de kanal açmak istiyorum, açamam ki ya. O zaman abim de çağırmam lazım. Her şey abi. Ben bunu çok iyi yaparım. Allah, olayı unutmuşum. Abi gözünü seveyim. Uy. Çıldırtmayın çocuklar. Bakın abone olun. Çıldırtmayın beni. Bunun bug'ı var.
Oğlum bir kez geçeyim bari ya burayı. Bir kez. Hiç geçemiyorum. Haberiniz var mı? Anneciğim silip süpürülüyorum. Son anda. Arkadaşlar. Kaybettik. Arkadaşlar şu maçtan çıkalım. Videonun sonuna geleceğiz. Çünkü yatıyorum. İyi geceler. İyi günler. İyi geceler. İyi günler. İyi geceler. İyi günler. Tamam, bu kadar yeter. Yükleniyor, yükleniyor. Her şey yükleniyor. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.